Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz onun gerçek niyeti nedir? Buna bakacağız. Bakalım gerçekten niyeti neymiş? Hep beraber görelim. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğe saygı gösteren sevgili canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Sizi uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin dilerim Rabbimden en yüksek hayrını olsun. Bakalım önce anın enerjisinde şu anda, tam da şu anda neler varmış aklında. Ondan sonra tekrar bakalım gerçekteki niyeti neymiş hep beraber görelim. Canlar, bu arada yeni bir hesap açtım. Açıklamalar kısmında mutlaka belirteceğim. Sizlerden ricam o hesabımızda da yayın açabilmem için desteğinize ihtiyacım var. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Sonrasında orada yayın açmaya başladığımda sizler için hediyesiz soru cevap yayınları yapacağım. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Şu anda, tam da şu anda neler düşünüyorsun sen? Aklında neler var? Sen neler yapıyorsun? Önce bir buna bakalım. Ay. İyiymiş. O da güzel. Bu da bir şeydir yani. <laughs> Peki. Enteresan. Peki senin gerçek niyetin ne? Amacın nedir senin? Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Hadi bir anlat bakalım bize de, biz de bir bilelim bakalım senin gerçekteki niyetin nedir? Görelim. İyi. Anlatsın. Biz de öğrenelim. Ha.
Yani <laughs> ne diyeceğim bilemedim yine ben. Şu an sizi kaybetmekten çok korkuyormuş. Sizi kaybedecek diyor. Seni kaybedecek. Biraz gözüm dışarıda benim diyor. Ben biraz çapkın olabilirim ama diyor hani böyle aklım bir karış havada. Hani ne yapacağımı da çok bilmiyorum. Aslında yaptığım şeyler de tamamen seni kaybetmemek adına, belki seni unutmak adına endişe duyduğu bazı durumları varmış. Ve bir şeyleri sizden gizliyormuş. Sizden sakladığı bir şeyler varmış. Bak pekala. Senin gerçek niyetin ne? Gözün dışarıda madem. Niye sürekli böyle bir git gel yaşatıyorsun? Bakın burada bir kupa sekizlisi var. Kupa sekizlisinde kişi artık birçok şeyi arkasında bırakıp gitme enerjisindedir. Onun önünde birçok fırsatlar olabilir, engeller olabilir ama o engelleri de aşıp gelme enerjisinde. Çünkü o bir kupa kralı. Çünkü o bir güvenilirdir. Güzel sevgi, duygular, aşk yaşatır ama sonra da bir anda gidiverir. Dikkat edin, gelecek galiba. Çünkü şanslı bir döneme girmek üzereymiş ve tam da bununla ilgili yeni başlangıçlar, bazı gecikmelerin sona ermesi, hani bunları kendisi yapmazsa sistem devreye girecek zaten. Bir şekilde hani böyle bir müdahale edecek. Baktı ki yola gelmiyorsun, sen bir şeyleri de değiştirip dönüştürmüyorsun. O zaman sistemin müdahalesine maruz kalacaksın. İşte o zaman belki aydınlanmayla burada ermiş kartıyla bazı şeylerin farkına varacak, yolunu aydınlatacak, yolunu bulacak, birilerinden destek alacak belki de gerçekteki niyetlerinin aslında bu kadar git gel yaşatıp artık bu durumu sonlandırmak olduğunu söylüyor işin açıkçası ama burada sizden sakladığı şeyler vardı hatırlarsanız anın enerjisinde bir şeyleri sizden saklıyor. Kılıç yedilisi riyakarlıktır, yalandır, dolandır, kandırmacadır. Bir şeyleri kişilerden çalmaktır. Bu çalmak illa bir nesneyi çalmakla olmaz. Bir insanın kalbini çalmak da, duygularını çalmak da, gururunu, onurunu incitmek de bir çalma eylemine gelir ki kul hakkıdır bu da. Belki kişi bunları bir fark edecek. Belki bu durumun içinden çıkacak. Ama tılsım üçlüsüyle parasal gündemini de ön planda tutup onları çözdükten sonra belki bir eylem, barışma, dönme gibi unsurları barındıracak olabilir. Bir değnek şövalyesiyle geliyor. Bakın Değnek şövalyesi o kadar kendinden emindir ki, gittiği yerde kişiyi o kadar mutlu eder ki, hani dersiniz tamam bu sefer oldu, bu sefer hiçbir yere gitmeyecek, artık tamamen benimle dediğiniz noktada kişi değişim gösterir. İşte o zaman yeniden tekrar aynı döngü başa sarar. Yani git gel enerjisi çok fazladır çünkü istikrarlı değildir. Hoyratça dürtüleriyle hareket eder ve tutkusal hareketlilik gösterir. Bir kupa kralı duygusuyla hareket ederken o duyguyu geri çeker ama sevgisi hala kalıcıdır. Orada durur ama değnek şövalyesinde bu yoktur. Yani siz bay ya da bayan olmanız fark etmez. Siz kendinize göre alın lütfen. Ama burada bir şeylerin harekete geçtikten sonra değişip dönüşme ve tekrar gitme enerjisine maruz kalabilir. İşte siz o anda farklı bir enerji sergilerseniz belki bir şeyler değişebilir. Dünya kartı geliyor. Artık mutlu sona geldi der. Dünya kartında mutluluk vardır, tamamlanma vardır, aşk vardır, sevgi vardır. Demek ki döngünün bir şekilde başına gelecek çünkü kader aydınlanmanın altına geliyor. Yani ermiş kartında yolunu bulacakken demek ki buluyor gerçeği. Siz orada ona böyle farklı bir enerji sergilediğiniz zaman değişip dönüşecek bu kişi. Gerçekteki niyeti tam da bu. Kupa ası. Yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç, yeniden başlama, duyguların dile gelmesi, teklif, evlilik teklifi, ilişkiyi bir boyuta taşıma, platonikseniz belki hadi gel arkadaş olalım, flört olalım gibi gibi durumlardan bahseder ki buna karar verici yani mahkeme kartıyla beraber kendisini alıkoyan bazı durumları da geride bırakıp hak teslimine geçecektir kişi. Buradaki o hakları teslim etmek zorundadır çünkü haksızlığa uğratıyor. İşte burada tılsım beşlisinde de yoksunluk var, kayıp var. Bir şeyleri kaybettiğinin farkına varacak. Belki o zaman bu döngüyü değiştirecek. Belki o zaman bir şeyler değiştirip dönüşecek. Yine aynı şekilde tutkusal yaklaşımları sergilemesi çok olası. Yani gerçekte niyetinde aslında mutlu olmak var, bir araya gelmek var ama burada bir şeyleri saklıyor, gizliyor ve kılıç yedilisiyle de belki bunlar ortaya çıkacak diye aşırı derecede endişe ediyor. Gerçekteki niyeti aslında mutlu olmak, bu bir şeyleri yeniden başlatmak, bir teklifle de gelmek istiyor.
Ve bunun kararına varabilmek için toksitlerden arınması gerektiğinin de farkında. Hani toksit ve hak teslimleri, yani sonuç itibariyle hayatının içerisinde belli başlı şeyler varsa bunlardan da arınması gerekir kişinin bu hakkı teslim edebilmesi için. O kendi özgür iradesiyle harekete geçmesi gerekiyor. Demek ki bu kişi de gerçekteki niyetinde aslında mutlu olmak var da önüne çıkan engel durumlar var, kişiler var, yok değil. Bunu da aşması gerektiğinin farkında, bu durumun da içinden çıkmasının gerektiğinin farkında. Ama bunu eylem noktasına döktüğünde tutku ve dürtü ön plana geçiyor onda. Ve sonra tekrar gitme enerjisine meylediyor. Ha burada sizler ona farklı bir durumda ve duruş sergilerseniz bu kişi çok farklı şeyler yaşatabilir. Yani gerçekteki niyeti biraz dürtüsel hareket ediyor ve aklı iki karış havada anlaşılan, gözü de dışarıdaymış. Aman dikkat edin diyorum. Evet, bugünkü açılımda böyle geldi. Umarım biraz olsun ışık olabilmişimdir. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın canlarım.